Herkese merhaba, hızlı bir şekilde ürünleri tek tek inceleyelim. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Evet ilk ürünümüz, silikon tırtıklı muffin kalıbı 12'li, toplam 13 lira. Kapaklı mikser ve saklama kabı, tanesi 10 lira. Porselen desenli demlik, 50 lira fiyatı. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam var, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim. Granit kavurma sacı, 30 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Sıvı sabunluk ve süngerlik, 13 lira. Silikon sarımsak soyucu rulo, tanesi 5 lira. Kaymaz tabanlı lazer kesimli mutfak halısı, 30 lira fiyatı. Dostlarım sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Wok döküm tava, 28 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Bambu iki katlı büyük servis, 30 lira fiyatı. Köşe koltuk takımı, 1499 lira fiyatı. Çift taraflı ızgara tava, 36 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 200 e 220 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Mega karnıyarık tenceresi, 34 santim boyutunda. Arkadaşlar büyük bir tencere ihtiyacınız varsa, kesinlikle bu ürüne göz atın, 120 lira fiyatı. 7 parça granit tencere takımı, toplam 220 lira fiyatı. 12 parça kahve fincan takımı, 90 lira. El yapımı iki gözlü ahşap raf kitaplık, 30 lira fiyatı. Sarı masa lambası, gerçekten fiyatı çok yüksek, Allah yardımcınız olsun, 50 lira fiyatı. Rüzgar gülü kek kalıbı, tanesi 39 lira. A101 marketlerinden sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın. Vakumlu borosilikat cam kavanoz, 6 tanesi toplam 35 lira fiyatı. Ayaklı kolçaklı sırt minderli sandalye, maksimum 150 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 120 lira fiyatı. Korkmaz 6 parça lavanta omlet seti, arkadaşlar içerisinde 18, 20 ve 22 santim boyutlarında 3 tane cam kapaklı sahan bulunmakta, toplam 130 lira fiyatı. VIP Ahmet Temizlik Mop, 129 lira. Standlı döküm tava, 26 santim boyutunda, 130 lira fiyatı. Krem yuvarlak tepsi, 37 santim boyutlarında, tanesi 30 lira.
Eyfel Kuleli desenli, ahşap tabanlı tepsi, 40 lira fiyatı. İkili klozet takımı, kaymaz taban özellikli, toplam 40 lira fiyatı. Kütahya porselen dekoratif yemek takımı, arkadaşlar içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 360 lira fiyatı. Lavalye çay seti, 12 parçadan oluşmakta, gerçekten bardağın modeli çok güzel, toplam 30 lira fiyatı. Şafır üçlü emaye saklama kabı, 40 lira fiyatı. Dekoratif duvar saati, arkadaşlar farklı modelleri mevcut, tanesi 40 lira. Dekoratif cam kesme tahtası, 40 santim boyutlarında, tanesi 20 lira. Çöp kovası kutusu, 10 litre iç hacmi bulunmakta, 20 lira fiyatı. Paşabahçe cam şekerlik, 15 lira. Çift bölmeli patates ve soğan sepeti, 70 lira fiyatı. Katı meyve sıkacağı, posa haznesi 1,5 litre ve meyve suyu kabı yarım litre kapasiteli, 160 lira fiyatı. Dörtlü çay fincanı, toplam 15 lira. Çamaşır makinesi üstü 3 raflı banyo dolabı, 90 lira. 4 parça emaye tencere ve tava seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet emaye karnıyarık tenceresi, 1 adet emaye omlet tava ve 1 adet emaye tava bulunmakta, toplam 120 lira fiyatı. Buzdolabı raf düzenleyici, tanesi 5 lira. Filtre kahve makinesi, 6 fincan kapasiteli, marketlere gelebilecek en ucuz kahve makinesi, bu diyebiliriz arkadaşlar, 2 yıl garantili, 100 lira fiyatı. Arzum Multi Blender seti, 3 yıl garantili, 259 lira fiyatı. Mini porselen kase çeşitleri, tanesi 5 lira. Anne ve bebek bakım çantası, 60 lira fiyatı. Tekerlekli oyuncak kutusu, 50 litre kapasiteli, tanesi 55 lira. Polar pijama takımı kadın, XL'ye kadar beden bulunmakta, tanesi 40 lira. Fakir kahve ve baharat öğütücü, 60 gram kapasiteli, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Büyük beden triko yelek kadın, farklı renk seçenekleri mevcut, tanesi 17 lira. Elektrikli mini ısıtıcı, devrilme emniyetli, 2 yıl garantili, 50 lira fiyatı. Baskılı dertsiz masa örtüsü, 150'ye 220 santim boyutunda, ayrıca farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 20 lira fiyatı.
Runner, tanesi 5 lira. Lüks pamuklu çift kişilik battaniye, 37,5 lira, tek kişilik olanı, 33 lira fiyatı. Metaltek 4 katlı metal raf, tekerlekleri sayesinde ev içerisinde rahatlıkla taşıyabilirsiniz, 25 lira fiyatı. Sempatik yumurtalık, tanesi 5 lira. Plastik saplı mini mutfak gereçleri, yine her bir ürün 5 lira fiyatı. Porselen kase çeşitleri, arkadaşlar el yapımı ürünler, tanesi 5 lira. Mermer desenli yer sofrası, 70 santim çapında, 50 lira fiyatı. Piranha Bluetooth'lu kulaklık, 2 yıl garantili, 40 lira fiyatı. Dikdörtgen borcam tepsi, 25 lira. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli, ayrıca zamanlayıcı ve buz çözme modu bulunmakta, 2 yıl garantili, 579 lira fiyatı. Kitaplıklı masa, 229 lira. 50 inç Ultra HD Smart LED TV, gerçekten büyük bir televizyon, içerisinde Netflix ve YouTube gibi birçok platform bulunmakta, 2 yıl garantili, 2399 lira fiyatı. Yumurta pişirme makinesi, maksimum 7 yumurta pişirme imkanı sunuyor sizlere, 2 yıl garantili, 79 lira fiyatı. Kulplu kesme tahtası, 40 lira fiyatı. Polis, itfaiye ve yarış garaj setleri, tanesi 20 lira. Pamuklu mutfak havlu seti dörtlü, arkadaşlar toplam 16 lira fiyatı. Üçlü dekoratif ahşap fener, toplam 100 lira fiyatı. Elmas selesepet, yine farklı renk seçenekleri mevcut, 15 lira fiyatı. Kaşık terazi, 2 adet pille çalışır ve maksimum 300 gram kaldırma kapasiteli, 40 lira fiyatı. Reader M10S tablet, 2 GB RAM ve 32 GB dahili hafıza bulunmakta, ayrıca 5000 mAh pil kapasitesi ve ekran boyutu 10.1 inç, 2 yıl garantili, 999 lira fiyatı. Arkadaşlar 101 marketlerinin getirmesini istediğiniz ürünü mutlaka yorumlar kısmına yazın. Beni sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.